Merhabalar, ben Sercan Ulusoy. on üç yıl aşkın süredir sokak antrenmanları ve vücut ağırlığı egzersizleriyle ilgileniyorum. Bu alanda eğitimler veriyorum, yarışmalara hazırladığım öğrencilerim bulunuyor ve katıldığım yarışmalardan da birinciliklerle ayrılıyorum. Size burada barfix hareketini nasıl çekebilirsiniz, hangi adımları yaparsak daha başarılı bir şekilde ilerleriz ve barfix çekebilmek için hangi ekipmanlara ihtiyacımız var, bunlardan bahsedeceğim. Barfix, vücut ağırlığı egzersizlerinin temelinde bulunan bir harekettir. Burada kol kaslarımız aktif şekilde çalışır, bilek kaslarımız aynı şekilde aktif şekilde çalışır ve sırt kaslarımız da aynı zamanda bu süreçte bizimle beraber ilerler. Sırt kaslarımızı ve kol kaslarımızı geliştirebileceğimiz bu egzersiz için ilk başta yapabilmek oldukça zor olabilir. Burada nasıl yapabiliriz, neleri kullanırsak daha rahat bir şekilde ilerleriz, bunlara değineceğiz. Barfix çekerken doğru tutuş tekniklerini nasıl sağlayabiliriz, bundan bahsedeceğim. İlk önce normal tutuş şeklimizde omuzlarımızın genişliğinde normal bir şekilde tutabiliriz. Parmağımızın burada olmasının veya burada olmasının bu açıda bir önemi bulunmuyor. Dar tutuşlarda parmaklarımızı birbirine değdirip bu şekilde tuttuğumuzda yeteri kadar darlığı sağlayabiliriz. Bu açıda dar barfixlerimizi çekebiliriz. Geniş yapacağımız barfixlerde bu şekilde tuttuğumuzda bu parmağın nerede olup olmadığı çok önemli. Eğer bu parmak burada olursa aşağı indiğimizde demir baş parmağımıza baskı yapar. Bu şekilde rahat edemeyiz. O yüzden geniş yaparken özellikle baş parmağımızı yukarı alıp çekişlerimizi o şekilde yapmalıyız. Barfix hareketi genel anlamda üst vücudumuzu çalıştırdığı için üst vücudumuzda bulunan kasları çalıştırmamız, ısındırmamız önemli. Isındırmalarımızı yaparken statik değil dinamik ısındırmalar yapmalıyız. Statikten kastım kası zorlayarak bekletmek yerine kası sürekli olarak hareket ettirerek ısınmalar içerir. Burada şuradan başlayabilirsiniz. Bileklerinizi ısıtabilirsiniz. Bir dakika boyunca sağa sola, sola sağa çevirebilirsiniz. Daha sonrasında kollarınızı aynı şekilde otuz saniye böyle yapıp otuz saniye bu şekilde yapabilirsiniz. otuz saniye kaldır, indir, kaldır, indir. Eğer bunları zorlu bir şekilde yaparsak, yani esneterek bu şekilde tutuşlar yaparsak bizim antrenman performansımızı olumsuz bir şekilde işleyecektir. O yüzden daha sakin, kasları yormadan sadece eklemlerin ve kasların ısınabileceği şekilde hareketler yapmak önemli. Isınırken hafif tempo koşu yapabilirsiniz, hızlı yürüyüşler yapabilirsiniz. Bu vücudun genel anlamda ısınmasını sağlayacaktır. Isınma kısmı vücudun bir derece ısı artışının olması yeterli. Bu anlamda tüm kaslar ısınacaktır. Boyun bölgenizi kesinlikle ısıtın. Çünkü çekişlerde trapezlerimiz aktif olduğu için oralara kramp girme durumu, oralardan sakatlanma durumu ya da performansa olumsuz etki durumu olacaktır. O yüzden gelin çok fazla ilk başlarda çok fazla baskı uygulamadan hareketlerinizi yapın. Ya bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Baskı olmadan bu şekilde de yapabilirsiniz. Daha sonra öne, Arkaya. Sakin çevirişler. Bazen çok fazla çevirişler boyunda hasara sebebiyet verebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde ısınmalarımızı yapacağız. Barfix'te ısınırken direnç lastikleri de kullanabiliriz. Direnç lastiklerini bu şekilde açışlar yaparak, eğer bu kalın bir direnç lastiği olsaydı bizi olumsuz şekilde etkileyecek ve antrenman yaparken bizden performans kaybı sebebiyet verecektir. Bize performans anlamında kötü yansıyacaktır. Buradan omuzlarımızın etrafını çevirebiliriz. Bu dinamik ısınmaları yaparken eğer acı falan hissediyorsak hareket aralığını biraz daha artırmamız gerekiyor. Örnek olarak bu kadar dar tutup gergin bir lastikle yapmaya çalışırsanız omuzlarınız acıyabilir. Lastiğin açısını biraz daha bollaştırın. Size rahat ve en iyi ısınmayı sağlayacak açıyla beraber kol çevirişlerinizi yapabilirsiniz. Daha sonra direnç lastiğinizi ayağınızın altına koyun. Koyduktan sonra barfix'te çalışan kas gruplarını aynı şekilde çalıştırabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim ben size. Bu, bu şekilde tuttuğumuz barfix için gayet iyi bir çalışma metodu. Bu şekilde tuttuğumuzda da yine ortalama olarak aynı kas grupları çalışır ama tutuşa göre de ısıtabiliriz. Hammer tutuşta yine normal tutacağımız barfixler için iyi olacaktır. Isınma anlamında bunları bilmeniz şu an için yeterli. Isınmalara kesinlikle önem veriyoruz. Diyelim ki ilk barfix'imizi yaptık. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Artık barfix üzerine programlar ayarlayabiliriz. Ya da bir şekilde tek barfix çekerek antrenman programı oluşturabiliriz. Barfix demirine geldik. Bir tane barfix'imizi çektik. Hemen dinlenmeye geçiyoruz. Daha sonra kendimizi hazır hissettiğimiz ilk anda tekrar barfix demirine atlıyoruz. Tekrar barfix'imizi çektik. Fark ettiyseniz ikinci atladığım barfix'i biraz daha yarım bir şekilde yaptım. Çünkü tamamen bir kuvvete sahip değilim. Çünkü barfix'e yeni başladım. Her şeyi kusursuz yapmama gerek yok. Şimdi üçüncü atlayışımızda yine hazır olmamız gerekiyor. Tutuyoruz. Barfix denemesi yapıyoruz ama çıkmıyor. Bu sefer ne yapacağız? Daha yükseğe sıçrayıp bu sefer negatif barfix yapacağız. Zıpladık. Aşağı inişimizi yaptık. Burada şunu da yapabilirsiniz. İndikten sonra barfix'te ilk adımı geliştirmek için olan skapula çekişlerimizi hareketten en sonuna ekleyebiliriz. Bu da bize bir kondisyon artışı sağlayacaktır. Ekstra olarak elinizde bir adet dumbbell varsa ya da direnç lastiği varsa direnç lastiği ile hareketten sonra biceps kaslarımızı kuvvetlendirebileceğimiz şekilde çalışmalar yapabiliriz. Direnç lastiğiyle çalışmalar yaparken eğitimin başında gösterdiğim gibi tutuşlarımızı yapıyoruz. Kol kaslarımızı kuvvetlendirecek şekilde çekişlerimizi sağlıyoruz.
Bunu üç set on iki tekrar yapabilirsiniz. on iki tekrarın altında kalmamaya çalışın. Çünkü on iki tekrar veya üstü olursa bu sizin dayanıklılığınız için daha iyi olacaktır. Artık barfix'e bir şekilde yorulduktan sonra ilk barfix'lerimizi çektik. Hemen ardından yarım barfix'imizi çektik. Sonra negatif barfix'i yaptık. Sonra biceps çalışmalarımızı yaptık. Daha sonrasında kendimizi rahat kaldırabileceğimiz bir lastik ile demirle yorulduğumuz için, kondisyonumuz düşük olduğu için buradaki ikinci sete girerken sağlam bir lastik tercih etmeniz ilk aşamada çok önemli. Geldik, lastiğimizi bağladık. Tutuşumuzu yaptık. Tekrar çekişlerimize devam ediyoruz. Burada size diğer daha sert bir lastiği gösterebilirim. Bunlardan alacağınız yardımlar daha verimli olacaktır eğer yorgunsanız. Yorgun değilseniz bu tür lastikleri tercih edin. Yorgunsanız kondisyonunuzu sağlamak için daha sağlam lastikleri tercih edebilirsiniz. Artık barfix çekebiliyorsunuz ve bunu daha iyi şekilde göstermek istiyorsunuz. Yani dışarıdan bakan biri çok iyi barfix çekebiliyor diyebilsin. O yüzden yapmamız gereken şey kendimizi bir analiz etmek. Yani barfix'e çıkarken ne ayaklar önde olacak, bu şekilde rastgele çıkacağız ya da bu şekilde sallanarak çıkacağız ne de başka bir şey. Tamamen kalite odaklı. Burada yapmamız gereken şey barfix demirine güzel bir şekilde asıldık. Burada karın kaslarımızı biraz sıkacağız. Sıkıp yukarı çıkacağız. Hatta ilk önce şunu yaparsanız daha verimli bir şekilde ilerleyecektir. Geldik. Tutuşumuzu yaptık. Karın kaslarımızı hafif sıktık. Burada ilk önce skapula çekişimizi yapıyoruz. Çekişi yaptık. İndik. Bu doğru bir barfix çekiştir. Skapulayı aktif ettiğinizde sırt kaslarınız daha aktif bir şekilde tutunuş sağlar. Bu tutunuşla beraber artık kollarınız devreye girerek sırt kaslarınızla beraber çalışmaya başlar. Eğer sırtınızı aktif etmezseniz kol kaslarınız daha aktif bir şekilde ilerler. Barfix'te sırtınızdan çok kollarınızı hissetmeye başlarsınız. O yüzden bu tekniğe dikkat edin. Ve, ve önemli olaylardan birisine gelecek olursak sallantılarda mesela bu şekilde sallanıyorsunuz. Bunu durdurmak için öndeyken karnınızı sıkın. Öne gittiğiniz karnınızı sıkın, yavaşlayın. Tam öne geldiğinizde karnınızı sıkarsanız arkaya geldiğiniz, arkaya gelirken sizi biraz daha frenlemeye başlar. Bu sayede barfix demirinde sallantı olmadan daha nizami bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Barfix öncesi güçlenme egzersizlerine hoş geldiniz. Burada yapacağımız egzersizler barfix'ten önce neler yaparsak bizim performansımıza doğru şekilde etkiler, nasıl gelişiriz gibi olaylar içerecek. İlk önce şundan bahsetmek istiyorum. Barfix demirinde ne kadar kalabiliyorsak o kadar performans sergileme olasılığımız artacaktır. Eğer barfix demirine asıldığımızda hemen düşen biriysek biz orada kalabildiğimiz sürede daha az barfix çekmeye çalışırız. O yüzden burada kalabilme süremizi arttırmamız gerekiyor. Bu tutuşları düzenli olarak yapacağız. Yorulduğumuz yerde bırakacağız o ve o süreyi not edeceğiz. Mesela diyelim, mesela on beş saniyelik bir süre durduk. Bu süreyi kaydettik. Diğer bir duruşta on beş saniyenin altında kalmadan durmaya çalışacağız. Bu bir hedef olacak.
on beş saniyenin altında da kalabiliriz ama hedeflerimiz bu şekilde işlemeli. Düzenli olarak bu şekilde duruşlar yaparsak daha sonraki egzersizlerde kaslarımız ve tutuşlarımız kuvvetlendiği için, bilek ve parmak kaslarımız kuvvetlendiği için performansa doğru orantıda destek olacaktır. Diğer bir egzersizimizde kürek kemiklerimizin çevresinde olan kasların ve sırtımızdaki kasların kuvvetlenmesi için çekişlerimizi yapacağız. Tutuyoruz. Burada yapacağımız şey sadece omuzlardan yukarı çekiş yapmak. Çekiş yaptık, bekledik, indik. Burayı daraltabilirsiniz. Çekiş yaptık, bekledik. Tutuşlarımızı kuvvetlendirdikten sonra bu ilk aşama çekişlerimizi de yaparsak artık ilk aşamalarda güçlendiğimiz için bir kademe daha çıkabilecek bir egzersize yönelmeliyiz. Bu yaptığım skapula çevresindeki kasları kuvvetlendirmek, barfix'e ilk adım attığınızda size yardım edebilecek olan kasları aktif etmektir. Bunlar güçlendiği zaman, hemen şöyle göstermek isterim. Güçlendiği zaman artık burada değil, buradan çekmeye başlayacaksınız. Şimdi biz buranın da üzerine çıkamadığımız için burada yapmamız gereken diğer bir çalışma o çıkışın üstüne çıkmamızı sağlayacak başka bir egzersiz olacaktır. Burada direnç lastikleri kullanabiliriz. Direnç lastiklerini kilonuza göre tercih edebilirsiniz. Eğer gerçekten barfix çekemiyorsanız otuz beş kiloluk bir direnç lastiği veya üstünü tercih edin. Eğer kilonuz hafifse otuz beş kiloluk bir direnç lastiğiyle de destek alabilirsiniz. Direnç lastiğini aşağı indiriyorum ve ayağımla basıyorum. Ayağımdan kaymaması önemli. Yoksa bacak arama girebilir veya vücuduma çarpabilir. Yine aynı şekilde tutuşlarımı yapıyorum. Çekerken beni yukarı kaldırdığı için rahat ediyorum. Çıkabildiğim kadar yukarı çıkıp aşağı iniyorum. Direnç lastiklerini bir arkadaşımız olarak görebiliriz. Arkadaşımız bize sanki destek oluyormuş gibi hayal edebiliriz. O yüzden direnç lastikleri ilk aşamalarda çok çok önemli. Diyelim ki direnç lastiklerini seviye değiştirmek istiyorsunuz. otuz beş kiloluklarda artık rahat yapmaya başladınız. beş tekrarın üzerine çıkmaya başladınız. Ya da on tekrarın. Bu sizin kendi tercihiniz. Daha sonrasında yirmi beş kiloluk bir direnç lastiğine geçerek antrenman yoğunluğunu artırabilirsiniz. yirmi beşe de alıştırdıktan sonra on kiloluk, on beş kiloluk direnç lastikleri ile sürece devam edebilirsiniz. Daha sonrasında direnç lastiklerinden ayrılabilirsiniz. Ama direnç lastiklerini şu şekilde de kullanabilirsiniz. Diyelim ki beş tekrar normal bir şekilde direnç lastiği olmadan barfix çektiniz. Daha sonrasında bunun üzerine koyabilmek için direnç lastiğinden destek alıp bir beş tekrar daha eklerseniz bu mükemmel bir performans artışı sağlayacaktır. Diğer bir önemli egzersizimiz ise negatif barfix. Yani çıkış değil iniş yapacağız. Burada zıplayabileceğimiz bir barfix demiri önemli ya da ayağımızın altına bir sandalye alıp yukarıdan başlayabiliriz. Barfix demirinize yetiştiğinizi düşünün. Buradan tuttunuz. Aşağı inerken mümkün olduğu kadar yavaş inmeye çalışın. Bu ilk aşamalarda şu şekilde olabilir. Tuttunuz diyelim, hemen aşağı düştünüz. Bu bir problem değil. Bir gelişim süre- sürecindesiniz ve bu süreçte böyle durumlar olabilir. Kaslarınız bir sonraki antrenmanda daha güçlü olacak. Önceden bir saniyede indiğiniz durumlarda artık Dayanıp iki üç saniyelik süreçlerde inmeye başlayacaksınız. Sürece sadık olun, gelişimi izleyin. Sıra geldi antrenman programını farklı barfix çeşitleriyle şekillendirmeye. Farklı barfixler sırtın belli bölgelerine vurur. Bu şekilde kas kazancı daha fazla olurken performans aynı şekilde artışa geçer. Size temelde olan birkaç tane barfix'i göstereceğim. Normal tutuş barfix'imiz, çekişimizi yaptık. Avuç içleri yüzümüze bakabilecek şekilde genelde ilk aşamalar daha kolay bir barfix türüdür. Tutuşumuzu yaptık. Bu şekilde çekişimizi yaptık. Bunun kolay olma sebebi biceps kaslarımızın daha fazla aktif olup güçlü olduğu için bizi çekmeye yaraması. Daha sonra geniş bir şekilde tutuşumuzu yapabiliriz. Bir de hammer tutuş barfix'imiz vardır. Hammer tutuş için uygun bir barfix demiri olmadığı için burada onun yerine bu şekilde komando tutuşlarda barfix'ler çekebiliriz. Size özel burada gösterebileceğim son seviye barfix'lerden birisi tek kol barfix'tir. Tek kol barfix'ler genel anlamda çok zordur ama getirisi de o kadar fazladır. Sırtınıza bölgesel olarak çok iyi işler. Özellikle bilek güreşi veya benzeri branşlarla ilgileniyorsanız kol kuvvetiniz çekişleriniz için çok önemlidir. Bu da başka bir videonun konusu olacaktır. Bu videonun içeriğinden başka olan barfix çeşitlerinin hepsini P D F olarak burada ekleme yapacağım. Onu indirip de inceleyebilirsiniz. Buradaki barfix çeşitlerini programlarınıza entegre edebilirsiniz veya buradaki barfix çeşitlerini daha rahat yapabilmek için yine direnç lastiklerini kullanarak hareket edebilirsiniz. Direnç lastiklerinden ne zaman kurtulabilirsiniz? Eğer elinizdeki direnç lastiğiyle beş tekrardan fazla yapabiliyorsanız ya da sekiz on tekrardan fazla yapabiliyorsanız artık direnç lastiğinden uzaklaşabilirsiniz. Artık kendi kuvvetinizi deneyebileceğiniz ve direnç lastiğini yorulduktan sonra kullanabileceğiniz bir malzeme şeklinde kullanabilirsiniz. Oldukça güçlendiğimiz için barfixlerimizi kuvvetlendirmek ve kas gelişimini artırabilmek için hareketlere alışkanlığımızı değiştirip kasları şaşırtmamız gerekiyor. Bu anlamda ağırlıklı barfixler bizim en büyük kurtarıcımız olacaktır. Bir ağırlık yeleği alıp güvenli bir şekilde taktıktan sonra barfix'imize geçebiliriz. Barfix'e geçip aynı tutuşları aynı şekilde ağırlık yeleğiyle çalışabiliriz. Yanlışlıkla ağırlık yeleği dedim ama ağırlık yelekleri de kullanabilirsiniz. Ne kadar ağırlık artırıp ne kadar düzenli ilerleyiş sergilersek ya da kaslara ne kadar doğru oranda kuvvet sarf ettirebilirsek gelişimimiz o şekilde güçlenecektir. Daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Eğer belli bir seviyeye geldikten sonra artık kas gelişiminizi artırmak istiyorsanız ağırlığa geçmeniz şart. Ya ağırlık yeleği alın ya da ağırlık kemerleri alıp ona özel plakalarla beraber ağırlık artırarak antrenmanlara devam edin. Artık set koyarak barfix çekişlerimizi iyi bir programlamayla beraber ilerletebiliriz. Bu şu şekilde olacak.
Minimum üç, maksimum beş set seçebilirsiniz. Diyelim ki dört set seçtiniz. dört set maksimum şeklinde barfix tükenişlerinizi yapabilirsiniz. Yani geldik birinci setimiz. Yapabildiğimiz kadar barfix'i yapıyoruz. Daha sonra otuz saniyelik, eğer toparlanamıyorsak doksan saniyelik bir dinlenmeye geçiyoruz. doksan saniye bittikten sonra ikinci setimize yapabildiğimiz kadar. Burada tekrar sayısı düşebilir. Mesela ilk sette üç yaptıysak ikinci sette doğal olarak iki olacaktır. Çünkü yorulduk. Bu bir problem değil. Kaslarımız yine aynı güzellikte çalışıyor. otuz saniye veya doksan saniye yine bekledikten sonra kendimize geldiysek eğer üçüncü sete gireceğiz. Aynı performansı sergilemeye çalışacağız. Dördüncü sette yine bir tekrar olsa bile yapacağız. İlk aşamalarımız bu şekilde. Daha sonrasında daha önceden öğrendiğimiz negatif barfixler üzerinden bir set uygulayabiliriz. Yine dört set belirledik diyelim. dört set beş tekrar negatif barfix yapacağız. Atladık, indik. Atladık. Ne kadar yavaş inersek o kadar iyi. Atladık, indik. Atladık, indik. İlk setimiz bitti. İkinci setimiz yine aynı şekilde olacak. Burada tekrar sayısı yine düşebilir ama bir problem değil. Sizin burada hedefiniz kendi bedeninizi zorlamanız. Ne kadar zorlarsanız diğer bir idmana kaslarınız o kadar hızlı bir şekilde gelişmek isteyerek çıkacaktır. Bu anlamda beslenmeleriniz de önemlidir. Bu konulara zaten değineceğiz. Daha sonrasında yapacağınız antrenman şekli. Normal barfix'imize setimizi oluşturduk. Negatif de setimizi oluşturduk. Sırada koyabileceğimiz egzersizlerden birisi lastik. Bunların hepsini ilk başta öğrendik. Şimdi bunlar üzerinden programlama yapmayı öğreniyoruz. Geldik, lastiğimizi bağladık. Lastiğe ayağımızı basacağız. Bunda da isterseniz üç, isterseniz beş. Lastik kullanacağımız için burada beş set seçebilirsiniz. beş set maksimum barfix denemesi yapabilirsiniz. Maksimum şu. Yapabildiğiniz kadar yaptınız ama ben biraz daha zorlamak istiyorum, çıkartmak istiyorum dediğiniz nokta maksimum tekrardır. Maksimum tekrar uyguladığınız setlerde doksan saniye, yüz yirmi saniyelik dinlenmeler yapabilirsiniz. Çünkü vücudunuz bunu hak ediyor. Bunu da yaptıktan sonra dinlenmelerinize geçebilirsiniz. Bir hareket yaptık, iki hareket yaptık, üçü yaptık. Şimdi yine dört set veya üç set belirleyeceğimiz bir antrenman seçeceğiz. Bu da direnç lastiğiyle olacak. Tabi burada dumbbell da kullanabilirsiniz. Şimdi bir sürü hareketimizi yaptık. Son setlerde de bölgesel olarak bir çalışma yapmak istiyoruz. Burada dumbbell kullanabilirsiniz. on iki tekrar çıkartabilecek bir ağırlık seçin. Ve on iki tekrar biceps curl yaptıktan sonra antrenmanlarınızı sonlandırabilirsiniz.
Antrenman programı bu şekilde ayarlanabilir ve verimli bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Barfix'lerimizi belli bir seviyeye getirdik ve haftanın kaç günü çalışmamızı merak ediyorsak üç günde başlayabilirsiniz. üç gün alıştırdıktan sonra dört gün, dört gün alıştırdıktan sonra beş güne kadar çıkartabilirsiniz. Bu çalışmalarınız içerisinde sadece barfix çekmenize gerek yok. Şınav olur, dips olur, benzeri temel hareketlerde ilerleyebilirsiniz. Bunlar için de ayrı özel videolar çekeceğim, eğitimler çekeceğim. Onları da ayrıca inceleyeceksiniz. Haftanın beş günü maksimum şekilde ayarladığınız zaman alıştıktan sonra artık yapmanız gereken şey beslenme ve dinlenmeye dikkat etmek. Dinlenmek çok önemli. Eğer dinlenmezseniz sakatlık oranı artacaktır. Kasların kendini tedavi etmesi, bir sonraki antrenmana alışması ve hazır hale gelmesi lazım. Örneğin her gün ya da haftanın altı günü bir şekilde barfix çekiyorsunuz. Belli bir dönem kondisyonunuz artsa da belli bir dönemden sonra sinir sistemine olan baskıdan dolayı dinlenmek, dinlenmeniz gerekecek. Bazen sırt kaslarınız gereksiz yere ağrıyacak ya da antrenmanlarda performans düşüklüğünden dolayı motivasyon kaybı yaşayacaksınız. Ve bir şeyi ne kadar çok tekrarlarsanız artık sıkılmaya başlayacaksınız. O yüzden antrenmanlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Barfix yaptığınız günlerin içine şınavlar koyun, dips hareketleri koyun, bunların da varyasyonlarını koyun. Bunlar özel de eğitimlerim olacak. Onların da anlatımlarını detaylı bir şekilde yapacağım. Beslenme konusuna gelecek olursak, eğer beslenmede kilo almak istiyorsanız toplam ihtiyacınız olan kalorinin üzerine dört yüz beş yüz kalori daha ekleyerek sağlıklı bir şekilde kilo almaya başlayabilirsiniz. Eğer kilo vermek istiyorsanız örneğin iki bin beş yüz kalori alarak sabit bir şekilde kilomuzu koruyorsak iki bin kalori alacağız. iki bin yüz kalori olarak sağlıklı bir şekilde yağ yakımını destekleyecek şekilde antrenmanlarımıza da devam edeceğiz. Beslenme ve dinlenmeye dikkat ettiğiniz takdirde haftanın belli günlerini mantıklı bir şekilde çalışırsanız eğer gelişiminiz kaçarı yok, güzel bir şekilde ilerleyecektir. Umarım kursu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kurs hakkında bir yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz. Motivasyon ve hedefleme kısmına gelecek olursak eğer, Barfix'ten sıfırdan başladık. Bir ton hareket yaptık ve gelişimimizi sağladık. Barfix'in üzerine çıkabileceğimiz bir sürü hareket bulunuyor. Bu muscle up hareketi. Muscle up hareketinin ismini buraya yazacağım. Görsellerde veya videolarda aratabilirsiniz. Ya da ben bir yere video ekleyeceğim. Bu hareketi yapmak için bir hedef oluşturabilirsiniz. Onun haricinde tek kol barfix hareketimiz var. Barfix'te iyi bir seviyeye geldikten sonra genelde minimum on beş yirmi barfix yaptıktan sonra bunlara çalışılması gerektiğine uygun olarak görüyorum. Çünkü sakatlığa açık olabilecek hareketler. Yine muscle up ve tek kol barfix üzerine yine eğitimlerim olacak. Bunları yine detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O eğitimlerde de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.